Hazır mısın baba? Hazırım. Aç haberleri. Şu doğalgazın derecesini de yükselt. Üşüdük bak. İyi akşamlar sayın seyirciler. Ana haber bültenine hoş geldiniz. Biliyorsunuz ben lafı uzatmayı sevmem. Doğalgaza zam haberiyle başlıyoruz. Tamam, sıkıntı yok. Klimayı aç. Elektriğe gelen yüzde elli zam sonrası klimayı kapatalım. Su kaynat. Su kaynatıp getir, ortaya koyalım, ısınalım. <laughs> Suya gelen zamlardan dolayı halk tedirgin. Sobayı getir lan. Soba kuracağız. Abi. Bana mı diyorsun? Evet. Yüzde otuz sekiz. Ne yüzde otuz sekiz? Kömüre zam. Hayda. Şey getir. Neyi baba? Mont. Bizim montumuz yok ki. Nasıl yok ya? Almadın mı? Senin elinden tutup pazara götürdüm. Baba, Spider-Man montu istiyorum demedin mi? on iki sene önceki olay. O kadar oldu mu ya? O zaman alışverişe. Oğlum arabayı çıkar. Benzine gelen zamların ardı arkası kesilmiyor. Hayır, nasıl zararlı? Nasıl zararlı? Hem ekonomiye hem çevreye. Toplu taşıma kullanın arkadaş. Hadi otobüse gidip gelelim. Toplu taşımaya gelen zam yeterli düzeyde değil açıklaması yapıldı. Yeni zam mı yolda? Atalarımız zamanında günlerini kervanlarda geçiriyorlarmış. Hey hey, rehavete kapılma insanoğlu. Tabana kuvvet. Baba yirmi kilometre yol nasıl yürüyelim? Hey hey, Orta Asya'dan Anadolu'ya yürüyen dedelerin torunlarına bak. beş saat gidiş, beş saat dönüş, on saat yürüyeceğiz mi baba? At yok mu bize ya? Yem fiyatlarına da zam. Yeter. Tek bir kelime daha söyleme. İnanırım. İnanmıyor musun yani şu an? Gelen faturalar karşısında dayanamayan F O T akli dengesini yitirdi. İzliyoruz. Ne oluyor lan? Kurtarın beni. İmdat! İmdat! Oh be! Rüyaymış. Neydi bunun sıkıntısı?
Gelen zamlarla mücadele edebileceğini sanıyor.
Çok yazık. Aa, günaydın. Hadi kapıyı kilitle de çıkalım biz.